Hepinize sevgiler, selamlar değerli dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben de sorarsanız iyiyim elhamdülillah. Dışarıda inanılmaz bir soğuk var. Şöyle göstereyim. Bugün eksileri gösteriyormuş. Buraya da bir tane kargo gelmiş ama benim değil, yukarıdaki kızlar için koymuşlar. Gördüğünüz gibi dışarısı inanılmaz soğuk canlar. Ne oldu Boncuk? Çocukların en sevdiği domates biber öldürmesini yapıyorum kahvaltıya. <laughs> Ayazım nasıl seviniyor. Şöyle kahvaltıyı hazırlıyorum yavaş yavaş canlar.
Domates biber çekmişti.
Öyle mi? Bir de paşa var burada.
Burada hangi paşa var?
Sobayı da şöyle Alim getirdi, yaktı. Ben dün doldurmuştum. Kendime de burada böyle biberleri kızartıyorum canlar. Çok seviyorum sabahları biber közlemesini böyle. Bunlar olmuş artık. Ben bunları alayım. Kahvaltımıza geçelim. Evet canlar, bugün bizim keyiflerimiz yerinde. Vallahi Boncuk da çok keyifli gözüküyor. Görüyorsunuz şöyle. Soba eşliğinde bütün gün burada yattı. Dışarısı inanılmaz soğuk. Ayazıma şöyle meyve doğradım. Portakal ve elma. O onu yiyor. Televizyonu açıyor şimdi. Ben de şöyle mutfağıma doğru geçiyorum. Kahve fincanımı hazırladım. Şöyle. Bugün Derman Bacı kendine keyif yapıyor. Bu soğuk havada kahve canlar. Şöyle göstereyim. Kahvem de olmak üzere. Az şekerli bir kahveye ihtiyacımız var diye düşündüm. Kahvemi yapıp çamaşırımı katlayacağım. Bugün kendime zaman ayırıyorum canlar. Şöyle bol köpüklü bir kahveye. Hem kamera hem şey. Evet. Şöyle oturayım şuraya. İlk defa tek başıma kahve içiyorum canlar. Normalde hiç yaptığım şey değildir. Dışarısı çok fena. Tavukları bir tarafa geçmiş. Onları şey yapmak için geçirdim ama aşırı bir soğuk var. Burası İzmir soğuk mu diyenler için hani açıklama yapıyorum. Deniz bize çok yakın. Yürüyerek 5 dakika 7 dakika falan. Rüzgarın soğuğu buraya geliyor canlar. O yüzden aşırı bir soğuk var bu Urla'da diyeyim. Denize çok yakın olduğu için.
O zaman ben kahvemi içeyim şöyle. Ayaz'cığım meyveni yiyor musun?
Yemiyorum.
Neden? Neden yemiyorsun meyveni?
Canım istemiyor.
Boncuğun keyfine. Sakın sıkma anneciğim, sakın.
Kolonya sıktım.
Hayır, sıkma lütfen.
Şaka yaptım, şaka sıkmadım.
Selam ver izleyicilerimize.
Merhaba arkadaşlar. Anne sıkıyorum.
Evet güzellerim. Kavuşturana şükürler olsun, geldik yüz yüze. <laughs> Yine bacınız gülüyor. Bugün kendime zaman ayırdım. Değişik değişik şeyler yaptım. Kahve içtim, oturdum, birazcık vlog izledim.
Anne abim ne getirmiş? Kek.
Gel göster. Kısır yapıyorum canlar. Şöyle kısırımı
Ben iki tane yiyordum. Babamın hakkını ben yedim.
ıslatıyorum köyün bulguru. Şöyle yüzünü.
Babamın hakkını ben yedim.
Tamam anneciğim, ye.
Ben yok.
Ye.
Ben babamı göstereceğim.
Şöyle yüzünü geçecek şekilde. Köyün bulguru daha şey oluyor, sert oluyor. Hani buralara göre. Şimdi ağzını da kapatayım. Şöyle. Bu burada şişsin. Şimdi gelelim. Yeşilliklerimi de yıkadım, burada görüyorsunuz. Şunun altını kapatayım artık. Su işe yaramayacak. Hemen kısır için soğan kavuracağım. Soğanı kavurunca çok lezzetli oluyor. Ve içine yeşil soğan da doğrayacağım. Kısırımı genelde beğenirler. Hadi dedim bugün de onu paylaşayım. Hep hamur işi diyorsunuz. Hamur işinden bıktırmayayım dedim. Bugün de böyle bir değişiklik olsun. Bol zeytinyağlı yap. Bu arada çok güzel, inanılmaz yorumlarınız geliyor. Allah hepinizden razı olsun. Yorumlarınız beni mutlu ediyor. Ve diyorum geçeyim dostlarımın başına. Onlarla beraber bir şeyler yapalım diyerekten elimden geldiğince bildiklerimi sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Ali, Ayaz'cığım yine açtın televizyon değil mi? Soğanı çitiyorum canlar. Yeşilliklerini de doğrayayım. Soğanım kavrulduktan sonra içine salçasını ekleyeceğim. Tavuklarım bu arada yumurtlamış canlar. Onların yumurtalarını topladım geldim. Maşallah bugün 6 tane yumurta aldım. Çok sevindim.
Abilerim ablalarım, son 2 gündür İzmir'de felaket bir soğuk var.
Evet, Alim de teyzesine gitmişti. Oradan geldi. Rahim'im tatlı yapmış yine. Ablam işten gelmiş. İyiler çok şükür. Rahim'imin doğum günü var canlar. Yarın onu kutlayacağız.
Bizde durumlar böyle. Rahim'im bugün biraz bir şeyler yapmış. Poğaça yapmış. Yarın hem arkadaşlarıyla hem de bizimle bir kutlama yapacak. Maşallah döktürmüş bugün. Ali'ye de tattırmış değil mi Ali'm?
Hı hı.
Evet. Şimdi soğanım kavrulsun. Malzemelerim hazır. Ben de şu yeşillikleri doğrayayım. Soğanımı karıştırayım şöyle. Soğanım kavrulduktan sonra salçasını ekleyeceğim. Salçasını da bir güzel kavurduktan sonra buluşturmasını yapacağım. Şöyle hemen çevirelim. Evet canlar, bu akıtıyor. Değişmesi gerekiyormuş. Nail de dedi böyle şimdi de idare edelim. Köye giderken bırakırız dedi, hani oraya yenisini takarım dedi. O yüzden sürekli altında bunu tutuyorum ki akan su sürahiye aksın. Şimdi başladım yeşilliğini doğramaya. Maydanozuyla başlayalım. Ben kısırın malzemelerini incecik doğramayı çok seviyorum. Şöyle saplarını alalım. Bu arada soğanımız da kavruluyor canlarım. Bugün kendime ne istersem onu yaptım. Sizler de bazen öyle yapın canlar. Çok inanılmaz soğuk diye biraz da rahatsızdım. Gitmedim vallahi işe, dinlendim bugün ben. Akşam böyle hafif hafif oldu diye hep beş çayında değil. Yemeğimiz de var biraz. Onun yanına da bunu yapmak istedim. Sobayı da bir güzel doldurdum. Nail donmuş bugün, dışarıda çalışmış canlar bütün. Evet, soğanım kavruluyor. Güzelce.
İşte babam da geldi. İyi insan lafının üstüne geldi.
Evet, Nail de geldi bu arada canlar. Hemen şunları da rendelemek istiyorum. Evet, Nail'i göstereyim size hemen canlar.
Evet sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar.
Donmuş gördüğünüz gibi.
Nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi İzmir bugün donuyor, donuyor.
Dışarıda mı çalıştın?
Evet, full dışarıda çalıştım. 12 saattir dışarıdayım.
Gel baba sobanın yanına gel.
12 saattir donmuş Nail canlar. Allah cümlenin yardımcısı olsun. Dışarıda çalışanların.
Bu arada soğanım kavruldu. Hemen Nail normalde kısır çok sevmez. Ama Nail'in sevdiği şey de var. O onu yesin artık. Belki kısırı çok lezzetli bulacak, yiyecek. Onu da biraz sonra göreceğiz beraber.
Hayır.
Hayır.
Şöyle bolca salçasını ekledim.
Baba senin cebine buradan mı daha? Baba, senin böyle bir cebinden mi var?
Hiç tuz eklemeyeceğim. Çünkü salçamın tuzu yeterli. Bu da böyle güzelce kavrulsun. Bir tane havuç, birazcık da ben çok yakıştırıyorum hani mor lahanayı kısıra.
Telefonun ekranı buz olmuş.
Şöyle. Hiç de kıyamam. Temizleyeyim güzelce. Ondan sonra bunun işi bitti. Salça da o kadar güzel koktu ki canlar. Şimdi yeşil soğanımızı doğrayacağım.
O zaman bir şey ya. Ekranına bir dokunsana abi.
Bulgurumla buluşturacağım şimdi. Şöyle. Sıcak sıcak. Bu da biraz şişirecek bunu. Şöyle. Gördüğünüz gibi bulgurum da tane tane olmuş. Bol zeytinyağı dökeceğim yeşilliğini kattıktan sonra.
Onu da mutfağa götür, o tencere yanar da onlar.
Bunu da şimdi güzelce harmanlayalım şöyle. Ali'cim al sen bunu karıştır annem. Bir harmanla bakayım.
Selamun aleyküm abilerim ablalarım.
Alim harmanlıyor canlar. Ne yaptın annem? Anlat bakalım bir kuzusu.
Vallahi bugün biraz Ardaların yanına gittim.
Ali'yle maşallah bu arada deve cüce gibi olduk canlar.
Ondan sonra ekmek aldım, geldim.
İyi yaptın. Ellerine sağlık.
Böyle. Şafak sayıyoruz.
Şafak düşüyor gari herhalde Alim.
Şafak ne kadar?
30 mu?
Tam 30.
Hatta fazla, hatta 30'dan az. Biz fazla sayıyoruz. Her ihtimale karşı.
Değil mi diyorsun?
Aynen. 20'sinde gitsek 30 gün kalıyor. Ama
Hayırlısı olsun. O zaman 29'a düştü Şafak Ali.
aynen bir 29, 28 o civarlar.
Evet, Alim çok güzel harmanladı, görüyorsunuz. Çok da güzel gözüküyor şimdi de.
Altın harmanlayamadım.
Yiyecek mi Ali?
Ben valla makarna yedim, dokunmam bile. Makarna yedim, bir de Reymen muhallebi tatlısı yapmış. Bizi iyi izleyenler, sıkı takipçileri bilir. Ben dayanamam muhallebi gördüğüm zaman. Yedim ondan.
Muhallebi Alim çok seviyor.
Instagram'dan yazmıştım. Bir daha muhallebi yaparsan <laughs> hiç atma diye.
<laughs>
O da gidince yemek nasip oldu. Onlar
Şimdi güzelce içine soğanını da ekleyelim. Sen de limonumuzu sık annem, ortadan böl. O güzel oldu.
bir limon mu sıkılacak?
Hı, limon.
Sadece bir tane mi sıkılacak diyor.
Aha burada limon çıkarttım anneciğim. Şu köşeden limon sıkacağını çıkar.
Ey abilerim, ablarım, siz ne yaptınız? Nasılsınız? Büyük ihtimal pek bir değişiklik yoktur, bizimki gibidir.
Ben bugün çok uyuyamadım canlar. Gözlerimden de belli zaten. Eskiden insan nasıl uyuyamaz ki derken bir bakıyorsunuz hiç uyuyamaz hale gelebiliyorsunuz.
Şey gibi anne. Murat amca mesela dün diyordu ya.
He, uyuyamıyorum dedi mi?
Ha, aynen. Şimdi mesela 30-35 yaşındaki insanlar iş olmasa da biraz otursam diye düşünür. Ama yaşlandığın zaman da insan keşke iş yapabilecek halim olsa da iş yapsam diye düşünür. Dün onu düşündüm ben.
O kurban olurum birine.
Akşam Murat amcalara gitmiştik.
Murat amcaya gittik canlar. Biraz bizi etkiledi. Sohbet, muhabbet. Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın, üç günlük yalan dünyada canlar. Her şey oluyor, geçiyor. Rayına giriyor, bir bakmışsınız
O zaman hayat bitiyor.
ömür bitmiş. Daha farklı düşünüyorlar insanlar. Rabbim her şeyin
Yani yaşlandıktan sonra tam zıttığına düşüyor.
hayırlısını versin.
Bu sefer de otur otur sıkılıyor insan.
Ana oğul şöyle mutfaktayız. O limon sıkıyor. Alim, ben de yeşil soğanımı doğruyorum. Kısırımın içine. Şimdi buluşturacağız ve limonunu da ekleyeceğiz.
Limon mu dökeceğiz? Ne dökeceğiz ilk?
Yok, önce bunu yeşilliğini buluşturalım. Yeşil soğanı çok seviyorum. Bu da kalmıştı, ziyan olmasın dedim hani. Hem kuru soğan hem yeşil soğan demeyin canlar. Hem de çok yakışacağını düşünüyorum böyle. Ali'min de eli değdi. Daha lezzetli olacağına inanıyorum. Şöyle. Tuz eklemiyorum hiç. Şöyle hemen yeşilliğimizi buluşturalım.
O zaman bu kısıra like'lar, abonelikler gelsin canlar.
Kezbuşuma da göndereyim. Şöyle göster anne.
Can ablalarım, kanalımıza %70'in üzerinde abone olmayıp izleyenler var. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ayaz Kerem televizyon sesini kısar mısın?
Evet canlarım.
Yavaş, o kadar zeytinyağı mı dökülür ya? O neymiş öyle?
Abi kısım olacak.
Ne var Nail? Aklımda şey var ha.
Kısa Ayaz televizyon sesini.
Şey götürmeydi. Ağzını kapatalım. Zeytinyağını ekledim. Şöyle limonunu da ekliyorum. Karıştırıyorum. Bismillah. Kısır yiyecek misin Nail?
Biraz yerim belki.
Ayaz gel anneciğim. Nail'in kuru fasulyesini de görüyorsunuz canlar.
Susuz.
Bu kuru fasulye tam yufkanın arasına dürüp yemelik.
Ama maalesef yufka yok.
Nail kuru fasulyeyi çok sever.
Ben de böyle susuz severim ben dostlar. Öyle sulu kuru fasulyeyi sevmem.
Susuz seviyor. Normalde dün daha suluydu. Tabi bugün ikinci gün olduğu için.
Bugün daha tatlanmıştır bu var ya.
Vallahi çok da lezzetli. Kuru fasulyenin tadını bilenler bir like atsın. Susuz sevenler varmış. Onu da duyuyoruz değil mi Nail yorumlardan? Kuru fasulyeyi.
Kimi sulu sever.
Evet, bazısı da sulu sever. Ben Nail'e göre yapıyorum. Allah var, ben de alıştım. Annem de koyulu yapardı çünkü hep. Bu arada kısırımız da oldu. Nail bir tadına baksın. İnşallah tuzlu olmamıştır.
Vallahi dostlar bugün biraz durgun duruyorum, kusura bakmayın. Gerçekten soğuk beni çok kötü çarptı.
Evet, hasta olmasan bari.
Acayip böyle değişik bir hava var İzmir'de. İzmir'e kış daha yeni geldi diyebilirim.
Ayaz'cığım gel annem.
Gözlerim gözlerim açılmıyor vallahi.
Kışta öyle bir
Alim senin karnın tok. Kezban teyzeni hemen götür. Nasıl olmuş Nail?
Dur.
Ben
Tuzu iyi mi?
İyi.
İyi.
isterim.
Açsın Ayaz'cığım.
2 derece yazıyor ama rüzgarla beraber eksilere düşüyor herhalde hissettirdiği soğukluk, değil mi baba?
Vallahi süper olmuş ha.
Kısır mı?
Kuru fasulye mi yesem, mısır mı yesem, hangisini yesem?
<laughs> Normalde Nail'im kısırı çok sevmez canlar ama gerçekten elleri değdi.
Evet.
O zaman bize afiyet olsun. Bugünlük de bizlerden bu kadar olsun canlar. Kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.
Evet dostlar.